İmparator Justinianus'un hükümdarlığı Bizans İmparatorluğu'nun altın çağı olarak kabul edilir ve tarihte önemli bir kesit oluşturur. Bu dönem, imparatorluğun eski Roma ihtişamını yeniden canlandırma çabalarının doruk noktasıdır. Justinianus tahta çıktığında bir zamanlar Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetinde olan toprakları geri alma hedefini belirlemişti. Bu amaçla yetenekli generali Belisarius'u Kuzey Afrika'daki Vandallar, İtalya'daki Ostrogotlar ve İspanya'daki Vizigotlar üzerine seferlere gönderdi. Bu fetihler Akdeniz'in büyük bir kısmını tekrar Bizans kontrolüne soktu ve imparatorluğun sınırlarını genişletti. Ancak bu genişleme imparatorluğun kaynaklarını zorladı ve sonraki dönemlerde savunmasını güçleştirdi. Justinianus'un hükümdarlığı sadece askeri başarılarla değil, aynı zamanda hukuki ve mimari alanlardaki katkılarıyla da hatırlanır. En önemli mirası Roma hukukunun derlenmesi ve sistematize edilmesi olan Corpus Juris Civilis yani Justinianus yasasıdır. Bu yasa yüzyıllar boyunca Avrupa hukuk sistemlerini etkilemiş ve günümüz hukuk anlayışının temellerini oluşturmuştur. Mimari alanda ise Ayasofya'nın inşası Justinianus döneminin en çarpıcı örneğidir. İstanbul'da bulunan bu görkemli yapı, Bizans mimarisinin en önemli eserlerinden biridir ve günümüzde hala ayaktadır. Ayrıca imparatorluk genelinde kiliseler, kamu binaları ve su kemerleri gibi birçok yapı inşa edilmiştir. Ancak Justinianus'un hükümdarlığı parlak başarıların yanı sıra zorluklarla da doluydu. beş yüz otuz iki yılında çıkan Nika ayaklanması, imparatorluğun istikrarını ciddi şekilde tehdit etti ve İstanbul'un büyük bir kısmı yıkıma uğradı. Ayrıca veba salgını imparatorluğu kasıp kavurdu ve nüfusunu önemli ölçüde azalttı. Justinianus'un ölümünden sonra imparatorluk yavaş yavaş gerilemeye başladı ve fethedilen toprakların bir kısmı kaybedildi. Bu kesit, Justinianus döneminin Bizans İmparatorluğu'nun hem en parlak hem de en zorlu dönemlerinden biri olduğunu göstermektedir.
Askeri zaferler, hukuki reformlar ve mimari şaheserler, imparatorluğun gücünü ve ihtişamını yansıtırken, iç isyanlar ve salgın hastalıklar ise bu ihtişamın altında yatan kırılganlığı ortaya koymaktadır.